İsim alanını doldurduktan sonra mail adresinizi yazıyorsunuz ve telefon numarası, cep veya sabit telefonunuzu yazdıktan sonra paylaşım yaptığınız link. Paylaşım yaptığınız linki şuradan öğrenebilirsiniz. Buraya bir paylaş butonu koyduk. Bunu tıkladıktan sonra açılan sayfada kendi zaman tünelinde paylaş veya bir grupta veya yönettiğim bir sayfada paylaş seçeneklerinden birini seçip herkese açık olmasına dikkat edin ve sayfayı paylaşıyorsunuz. Bu sizin zaman tünelinizde şu anda paylaştınız. Şurası az önce yazan yazıyı sağ tıklayıp kopyaladığınızda bu paylaşım yaptığınız linktir. Bunu formumuzda yerine yapıştırıyoruz. Daha sonra şehir seçimi, daha sonra ders, kurs seçimini yaptıktan sonra mesajınızı buraya yazabilirsiniz. Daha farklı içerikler de yazabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Ve güvenlik kodunu onayladıktan sonra formunuz bize iletilmiş oluyor. E-posta gönderildiğinde kaydınız oluşturulmuştur. Yöneticinin kontrolünü beklemektedir.